Evet, Survivor iki bin yirmide. Survivor'ın yeni sezonunda. Dominik'te. Dokunulmazlık oyunu sonrası. Adadaki eleme konseyinde bu hafta. Ee, Survivor iki bin yirmide ünlüler ve gönüllüler arasındaki dokunulmazlık. Hay sokacağım. Çık. Alo.
Ha Acun selamünaleyküm. Radi ben.
Ne var lan? Ne arayıp duruyorsun çekimin ortasında?
Şey biz havalimanına geldik de ünlüler takımı olarak. Ali Biçim ve Mesut Can Tomay da burada.
Ulan biz!
Ünlüler takımı mı?
He, Survivor iki bin yirmiye damga vuracak bir takım kurdum Acun. Reytingin anasını ağlatacağız.
Ben Ali Biçim. Mücadeleci bir ruhum, vazgeçmeyen bir yapım var. Azims, çalışmaz ve mutluluks. Bekle beni Survivors! Love is!
Sezercik kadar zeki, Ömercik kadar çevik. Küçük İbo kadar gözü pek, Küçük Emrah kadar cesurum. Ben yarışmaya değil, kazanmaya geldim.
Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Açlığa ve zorluğa, her bir şeye hazırım. Benim adım Radi. Şampiyon olmaya geldim. Benim adım Özcan. Buraya neden geldiğimi bilmiyorum. <laughs>
Benim adım Arda. Ben sahaya kazanmak için çıkarım. Çıkardım. Çıkıyordum eskiden.
Survivor'da yarışmaya, doğayla sevişmeye geldim. Kasıklarımdan terler akana dek savaşacağım.
Denizden babam çıksa yerim. Survivor benim için çocuk oyuncağı. Kendi üstüme bahis oynadım. Sike kazanacağım.
Gacı kontenjanından da hadise var. Yanmayalım mı be?
He, takım nasıl ama? Fişek değil mi?
Ne takımı arkadaşım? Ne anlatıyorsun?
Şimdi ben diyorum ki biz havalimanındayız. Senin uçağı arıyoruz. Sabiha Gökçen'den değildi değil mi? Yeni havalimanında bekliyoruz.
Survivor'a başladık biz.
Ne demekle başladınız? Nasıl başladınız?
Şu an çekimdeyim, küfürlü konuşamıyorum.
Acun yüz yılın ünlüler takımını topladım. üç ayda bir milyon olmuş iki YouTuber var. Sendekilerin en ünlüsü Ersin Korkut.
Kapatıyorum.
Dur kapatma. Bir daha düşün.
Bak ağzımı bozduracaksın.
Acun dinle beni. Bize bir şans ver.
Radi.
Acun parmak arası terliğin olayım Acun.
Lan senin a-
He, onların da çok selamı var.
E ne dedi?
Hepinize çok selamı var. Gözlerinizden öperim diyor.
Yok sanki bir ana der gibi bir havası vardı ama.
Şey, Survivor'a gidemiyoruz çocuklar. Acun bizi Survivor'a davet etmedi. Size yalan söyledim. Ben Acun'a emrivaki yaptım. Reddedemeyeceği bir takım kurup zorla Survivor'a katılmayı planladım. Ama reddetti ibiş. Kusura bakmayın. Evinize dönebilirsiniz.
Hiçbir yere dönmeyeceğiz. Buraya kadar gelmişken geri dönemeyiz. Kaşıktan dönenin pilavı kırılsın.
Lan oğlum saçma sapan konuşma ya. Havalimanındayız. Atlar taksiye döneriz.
Hayır Ali Baba. Senle ben dört ay önce ne yapıyorduk? Ha? Ekmeğin arasında salçalı tostu bölüşmüyor muyduk bir göz odada? Ödenmemiş faturalardan uçak yapıp uçurmuyor muyduk? İnandık ve başardık. Şimdi yakışır mı bize pes etmek? Babam senin için her zaman ne der biliyor musun?
O Ali biçim var ya Ali biçim savaşçı ama koyayım. Bak kaç sene tırmaladı tırmaladı olmadı sonunda kopardı. Helal ama koyayım.
Acun Baba kime dokunsa alıp yürüyor oğlum. Bize de ucundan dokunsa fena mı olur ya? Ne yapıp ne edeceğiz? O Survivor'a gideceğiz baba. Oraya kadar gitmişken geri dönün diyecek hali yok ya.
Ben direkt satış.
Bize de müsaade beyler. İşimiz gücümüz var.
Peki biz nasıl gideceğiz? Uçak bileti alacak paramız bile yok. Merak etme Özcan. Benim bir planım var.
Ey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi dim mi? Harame olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi dim mi?
Mesut kafana sıçayım Mesut. Nereden uydum lan sana? Yaktın lan beni.
Sen beni yaktın lan, sen beni yaktın. Seni tanıdığım gün yanmışım ben zaten.
Mis gibi bir milyon olmuşuz. Bok vardı Survivor'a katılasın tuttu ya.
YouTuber olmak nereye kadar Ali? Televizyon, sinema, para orada para. Acun abiye kapak atıp şöhretin parıltılı dünyasına yelken açacak.
Yelkenine sıçayım senin. Lastik moddayız şu an.
Ah babam ah. Şu an beni bu halde görseydi başımı okşayıp derdi ki.
Ama koydum bu halinle.
Korkmayın arkadaşlar. Başaracağız. Az bir yolumuz kaldı. Üç haftadır denizden başka bir şey görmüyoruz Radi abi. Erzağımız da kalmadı. Okyanusun ortasında ölüp gideceğiz. Siz bana güvenin.
Hesaplarım beni yanıltmıyorsa Atlantik Okyanusu'nu aşmak üzereyiz. Bermuda arkamızda kaldı. Bahama adalarını geçtik mi direkt Dominik'teyiz. Bermuda dediğin şu Bermuda şeytan üçgeninin olduğu yer mi abi? He, Bermuda ile Bahama adaları arasına şeytan üçgeni diyorlar. Burada pek çok gemi ve uçak bilinmeyen sebeplerle kaybolduğu için böyle bir isim takmışlar. Ha! Ama tabii ben bunu biliyordum ve hazırlıklıydım. O yüzden size dedim ki lastik bota sağ ayakla binin. Sağ ayakla bindiğiniz için Allah'ın izniyle hiçbir... Nereye geldik la? Bence öldük abi. Cennette olabiliriz.
Olamayız. Ya ben olamam yani.
Ben de olamam.
Ben olabilirim. Dur bakayım. Sarı Necla. Tüh. Ben de olamam çocuklar. Neredeyiz lan peki biz?
Atlantis'tesiniz.
Ananı avradını.
Deniz gacısı.
Burası kayıp medeniyet. Zannedersem siz de kayıp denizciler olmalısınız.
Şey biz Survivor'a gidiyorduk ama.
Yarısı bildiğin somon bunun ya. Ben bunu yerim baba. Günlerdir ağzıma lokma girmedi. Ölüyorum lan açlıktan.
Ya saçma sapan konuşma Mesut. Hanımefendi siz bu densize bakmayın. Ee, isminiz neydi pardon?
İsmim Ariel. Burada yaşıyorum.
Bu deterjan olan değil değil mi? Hani ürün yerleştirme var denmedi çünkü bize. Ona göre kaşı alırız ya.
Hayır, ismim öyle.
Neyse biz size yine deniz gacısı diyelim de reklama girmesin. Ee, okuyor muyuz?
Yok, yeni bitirdim. Staj yapıyorum şu an.
Ee, ne mezunusunuz?
Su ürünleri a** koyayım. Kıza mı yazıyorsun lan?
Geri zekalı bir bildiğim var. Deniz gacısı efsanesinden haberin yok galiba. Efsaneye göre denizde kaybolan denizcilerin imdadına bir deniz gacısı yetişirmiş. Deniz gacısını tavlayabilirlerse dilekleri gerçek olurmuş. Hatunu tavlayıp dileği kapacağız ve bu sayede buradan kurtulacağız.
Gözleriniz ne kadar güzel. Lens değil galiba.
Ya dur, çok götünü kaldırma. Güzelim, ben de şu an inanılmaz popülerim. Ee, üstelik o diğer YouTuber'lar gibi zıpır da değilim. Olgunum, aşk adamıyım. Bir kadını mutlu etmesini bilirim. Ee, şu sıralarda bekarım. İşine gelirse.
Sen benim kıza mı yazıyorsun lan?
Yaktın bizi Radi abi. Her bir şey senin başının altından çıktı. Ben ne yapayım la? Bunların yüzünden oldu. Ben mi dedim deniz gacısına yürüyün diye?
Nereden bileyim manitası olduğunu?
Sessizlik!
Atlantis'e kaçak girmişsiniz. Üstelik nişanlı bir deniz kızına alenen yürüyerek suç işlemişsiniz.
Efendim ben arz edeyim. Ben sadece bir yokladım. Bayanın da gönlü var diye düşündüm. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Kes! Cezanız ölümdür. İnfaz edin.
Bir dakika bir dakika. Vallahi bizim suçumuz günahımız yok. Biz Acun'a gidiyorduk. Birdenbire kendimizi burada bulduk. Benim hiç suçum yok. Bunlara uydum geldim.
Ya özür dileriz. Çok çok özür dileriz. Özür dileriz abi, yapma ya şimdi.
Suç işleyecek insanlar değiliz baba. YouTuber'ız biz, influencer'ız.
Influencer mı?
Evet. YouTube, Instagram falan.
Bundan tam üç bin yıl önce dünyanın en gelişmiş medeniyeti Atlantis'ti. Halkımız refah ve bolluk içinde yaşıyordu. Eğitim seviyesi o kadar yüksekti ki profesörler eğitecek öğrenci bulamıyordu. Bilimin ve teknolojinin zirvesindeydik. Sonra bu influencerlık çıktı. İşsiz kalan profesörler kendilerine sosyal medya adını verdikleri bir şey icat etti. üç dört yıl içinde kadın, erkek, çoluk, çocuk hepimiz bu batağın içine düştük. Artık işimiz gücümüz akıllı telefonlar olmuştu. Ülkenin yarısı bütün gününü video izlemeye, diğer yarısı da video çekmeye harcıyordu. Ve koskoca Atlantis medeniyeti işte böyle battı.
Aman Allah'ım.
Sizi uyarmak istedik. Bizim başımıza gelen şeyi sizler yaşamayın diye size bir elçi gönderdik. O sizi uyarmadı mı?
Nihilizm evrensel ahlakı reddetmekle beraber e, özgür Tabii çoğunluğu inanmak
Filozof Atakan değil mi la bu?
İçimizdeki en zekilerden birisi sizi uyarsın diye onu seçtik.
mantıksızdır derler. Ama mantıksız olduğu inanmak, doğrusu inanmamak değildir.
Ee, biz onu da YouTuber yaptık. Trendlerde şu an kendisi.
Çocuklar, bu son şansınız. Eğer sonunuz bizim gibi olsun istemiyorsanız gidin ve insanlarınıza anlatın. Sizi bunu yapmanız için affediyorum ve dünyaya gönderiyorum. Dünyayı kurtarın.
Bunun videosunu çekek la. Hayvan gibi izlenir.